Merhaba sevgili öğrenciler. Bilgisayar dersinde bu hafta Python'la programlamaya başlayacağız. Ama bundan önce bir takım terminolojik bilgileri edinmenizi istiyoruz. Bildiğiniz gibi geçtiğimiz hafta Computational Thinking, yani bilgi işlemsel düşünmenin problem çözme basamaklarını incelemiştik. Şimdi orada öğrendiğimiz basamakları nasıl bir program yazarken, bir programlama dilini kullanırken uygulayabiliriz? Bu adımlara da değiniyor olacağız. Ama öncesinde bir programlama dili ne demek, program ne demek, bundan bahsetmek istiyoruz. Çünkü birbirine çok karışan kavramlar. Bu kısa videonun sonunda da Edpuzzle'dan sizinle paylaşmış olduğumuz soruları da yanıtlamanızı rica ediyoruz. Peki programlama dili ne demek? Aslında bu soruyu yanıtlamadan önce program ne demek? Dilerseniz bunu bir netleştirelim. Aslında program bilgisayarda kullandığımız bütün yazılımları kapsıyor. Yani bu sizin telefonunuzda yer alan uygulamalar da olabilir. Bilgisayarda oynadığınız bir oyun ya da bir Word programı ya da bir Google uygulaması da olabilir. Kısacası arka planında belli bir hedef doğrultusunda yazılmış yönergeler bütününü içeriyor. Burada da gördüğünüz gibi a computer program is a collection of instructions that perform a specific task when executed by a computer. Yani yazmış olduğumuz yönergelerin, belli bir amaç doğrultusunda yazmış olduğumuz yönergelerin bilgisayar tarafından yönetilen kısmına biz program diyoruz. Çalıştırılan kısmına daha doğrusu. Gördüğünüz gibi şu andaki görselde de bir Unity'de tasarlanan bir program var. Peki bununla bağlantılı olarak bir programlama dili ne demek? Aslında programlama dili bizim günlük hayatta konuşmuş olduğumuz dillere benziyor. İspanyolca, Fransızca, Türkçe, İngilizce her neyse birbirimizle iletişim kurabilmek için farklı diller kullanıyoruz. Aynı programlarda da bu şekilde çalışıyor mantık. Programlama dili, ki birçok programlama dilinden bahsedebiliriz, kendine özgü bir vocabulary'si, yani bir grameri, kuralları olan yönergeler içeren farklı diller. Yani bir bireyin, bir programlamacının, yazılımcının yazmış olduğu kuralların bilgisayar dilinde anlaşılır olması için, birbiriyle konuşabilmesi için belirlenen programlama dili. Birçok farklı programlama dili var, farklı amaçlarla kullanılan. SQL, mesela SQL veri tabanı programlama için kullanılır. PHP genelde web tabanlı çalışmalar için kullanılır. Python, Pascal, Java, JavaScript. JavaScript mesela web sitesinde görmüş olduğunuz animasyonları daha çok canlandırmak için kullanılır. HTML yine bir web tasarım için kullanılır gibi birçok farklı programlama dili var. Bunlar tabii ki geçmişten günümüze gelişe gelişe, birazcık grameri daha kolaylaşarak ilerleyen süreçler. Biz bu dersimizde Python'la başlıyor olacağız. Peki neden Python? İsterseniz bununla devam edelim.
Python 1991 yılında ekranda gördüğünüz kişi tarafından ortaya çıkarılan bir programlama dili. Birçok farklı amaçla kullanılıyor olması bir avantaj. Çünkü diğer programlama dillerinin kullanım alanları daha kısıtlı. Ama Python'la bir veri analizi yapabilirsiniz, otomatize edilmiş bir task design edebilirsiniz, bir web sitesi tasarlayabilirsiniz, bir oyun tasarlayabilirsiniz gibi farklı amaçlar için kullanılabiliyor. Ama bunun yanı sıra bizim Python kullanmamızdaki en büyük nedenlerden biri ise kullanım kurallarının oldukça basit olması. Yani ekrana bir yazı yazdıracağımız zaman çok basit bir noktalama işaretlerini kullanarak hızlıca sonuç alabiliyor olmamız. Birçok farklı C Sharp, C++ gibi farklı dillerde yazmış olduğumuz komutun sonuna, örneğin Java'da noktalı virgül kullanmanız gerekir. Çok ciddi syntax diyoruz biz bunlara. Bu terminolojiyle de konuşuyor olacağız. Birçok farklı gramerle karşılaşabilirsiniz. Ama kullanımı açısından user friendly, yani kullanıcı dostu olması açısından Python oldukça yazması kolay bir dil. O yüzden biz de bu doğrultuda ilerliyor olacağız. Bir diğer karşımıza çıkacak olan kavramsa statement. Statement aslında programlama dilinde kullanacağımız yönergeyi kastediyor. Birçok farklı çeşitte yönerge olabilir. Durum aslında statement dediğimiz şey. Koşullu statement'lar olacak ya da sürekli kendini tekrar eden döngü statement'ları olacak. Örneğin ekranda şu anda n eşittir 50 diye bir assignment statement'ı var. Yani atama yönergesi var. Ya da count eşittir 10. Count diye bir değişken yaratıp içeriğini de değerini de 10 olarak vermişiz. Bu bir statement. Yani her yazdığınız satır bir statement aslında. İşte bu noktada Python'da bunun ne kadar kolay olduğunu görüyor olacağız. Bundan sonraki videoda programlamada kullanılacak bir takım daha farklı terminolojiler var, farklı kavramlar, keywordler var. Onlara değiniyor olacağız. Ama öncesinde lütfen birazdan karşınıza çıkacak olan Edpuzzle sorularını yanıtlamanızı ve bize göndermenizi rica ediyoruz.